Merhaba sevgili öğrenciler, eğitim kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sizlere bu videomda bölme işlemi konusunu anlatacağım. Hemen başlıyorum birinci alıştırmadan. 2745'i 9'a böleceğiz. Diğer işlemlerde yaptığımız gibi birler basamağından başlamıyoruz. Bölme işleminde büyük basamaktan başlıyoruz. 2'yi 9'a bölebilir miyim? Bölemem. Niye bölemem? Çünkü 2 az. Elimde 2 tane kalem olsa ben bunu 9 öğrenciye paylaştırmak istesem yetmez. O zaman ne yapacağım? Eğer buradaki basamağı buraya bölemiyorsam matematikte yok, yani 2'de 9 yok demek. O zaman buraya bir 0 koymam gerekiyor. Burada şu itirazı yaptığınızı duyar gibiyim. Öğretmenim biz okulda böyle görmedik. Evet doğru. Biz de anlatırken bu şekilde baştaki sıfırı koymuyoruz. Çünkü baştaki sıfırın değeri yok. Öğretmeniniz bunu koymaya gerek yok diye buraya sıfır koymadan başlıyor. Ama ben dedim ya mantığını anlatacağım ya, o yüzden koydum. Devam edelim. Şimdi 2'de 9 yok. Yoksa buraya 0 koymalıyım. Tabii bu 2'yi göz ardı etmiyorum. Bölemedim çünkü. Diğer basamakla beraber soruyorum. Yüzler basamağıyla beraber. Yani 27'yi 9'a soruyorum. 27'de 9 bölebilir miyim? Evet bölebilirim. Kaç defa var? 3 defa. 9, 18, 27. 3 defa yazdım. 3 kere 9 27 oldu değil mi? Sonra çıkarıyorum. Neden çıkarıyorum? Onu da söyleyeyim. Bakalım kalan var mı? Bunun için çıkarıyorum yani. Böldüm. İşte 3 defa var dedim. Bakalım artan var mı? Onu görüyorum. Sonra şu anda kalan yok. Yukarıdan bir basamak yanıma çağırıyorum. Bakın ben alt kata indim artık. Yanıma getiriyorum. Ama birer birer getiriyorum. Şimdi öğrenciler bazen şöyle yapıyor. İkisini beraber indiriyor ve bölme yanlış oluyor. Şaşırıyorlar. Tek tek getireceğiz. Ve getirdikten sonra bu getirdiğimiz basamağı, yani onlar basamağında 9'a soracağız. 4'te 9 var mı? Bölebilir miyim? Bölemem. Çünkü az geliyor yine. Yoksa o zaman buraya 0 koyacağız. Bakın başta neden sıfırla başladığımı şimdi anlamışsınızdır. Yani bir basamağı buraya sorduğumuzda, bir sayıyı sorduğumuzda bölemiyorsak buraya sıfır koymamız gerektiğini anlatmak için başta böyle yaptım. Devam edelim. Şimdi 4'ü de sorduk. Diğer basamağı da getirelim artık. Ne oldu burası şimdi 4 ile beraber 45 oldu. 45'te 9 kaç defa var? 5 defa var. 9, 18, 27, 36, 45. 5 kere 9 45. Bakın şunu söylemek istiyorum. Kalan yok şu anda. Bu kalansız bir bölme. Ortadaki sıfırı koymasaydım ne olurdu? Bölme yanlış olurdu. İşte bunun için ben başta bu şekilde başladım. Yani bir basamağı buraya sorduğumuzda eğer bölemiyorsak, yoksa buraya bir sıfır koymamız gerekiyor. Cevap 305 oldu. Şimdi öğrencilerin yaptığı yanlışı da göstereyim. Sonra diğer alıştırmaya geçeceğim. Aynı alıştırmayı bir kez daha yapacağım. Ama yanlış olarak yapacağım. Şöyle.
Şöyle de ayırayım da diğer bölmeyle karışmasın. Şimdi öğrenci başlıyor. 2'de 9 yok. Tamam. 27'yi soruyor. 3 kere var diyor. 3 kere 9 27. Çıkarıyor. 0 0. Sonra 4'ü getiriyor. 4'te 9 yok diyor. Tamam. Sonra bölemediği için diğer sayıyı getiriyor. 5'i getiriyor. 45 oluyor. 45'te 9 diyor. 5 kere var. 5 kere 9 45 diyor. Ve ortadaki bu sıfırı tabii ki koymayı unuttuğu için bölmesi yanlış oluyor. Genellikle yapılan hata bu. Bu bölme yanlış. Çünkü bu 4'ü sorduğunda buraya 0 koyması gerekiyordu. Bunun üstünü çizelim. Devam edelim. Şimdi artık başta 0 koymadan gideceğim ben de. Şöyle şunları ayıralım. Evet. 3'te 4 var mı? Yok. Bölemiyorum. Artık koymuyorum. Şimdi beraber sizin alışık olduğunuz tarzda gidiyorum. Beraber soracağım. 34'te 4 kaç tane var? 4'er 4'er saydığımızda 8 kere var. 8 kere 4 32 ediyor. Her seferinde saymak istemiyorsanız yani 4, 8, 12, 16 çarpım tablosunu ezberleyebilirsiniz. Çünkü 34'te 4 kaç tane var dediğimizde 8 kere 4'ün 32 olduğunu, 9 kere 4'ün 36 olup fazla geldiğini anlarsınız ve buraya 8 koyacağınızı anlamış olursunuz yani. Devam edelim. Çıkardım 2. Şimdi burada yapılan hatayı söyleyeyim. Burada da bu 2'yi tekrar 4 rakamına sormuyoruz. Niye? Çünkü bu 2 zaten bu basamağı sordum ben. Bu 2 çıkarma işleminden geldi. Yani basamak olarak gelmedi. Şimdi yeni bir basamak gelirse soracağız artık. Ben bu basamağı zaten sormuştum 34 ile beraber. O yüzden bu 2'yi tekrar sorup da işte bazen burada da yanlış yapıyorlar. 2'de 4 yok diyor. Bir 0 buraya koyuyor ama gerek yok. Çünkü bunu sormayacağız zaten. Buraya 0 koyarsak fazladan koymuş olacağız. Yanlış olacak. Devam edelim. Çok da fazla gevezelik etmeyeyim. 8'i getiriyorum şimdi. Bir basamak daha getirdim. Her basamağı ayrı ayrı getirip getirip soracağım. Alt kattayım. Evet, 28'de 4 var mı? Var. 7 kere var. 7 kere 4 28. Bu kısmı da yaptım. Kalan yok bu sefer. Yine yukarıdan bir kişi getiriyorum. Bakın her defasında söylüyorum. İkisini beraber getirmeyin, yanlış olur. 6'da 6'yı getirdim. 6'da 4 var mı? Var. Bir defa var. 1 kere 4 4. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela buraya 2 yazıp da 2 kere 4 8. Yani buradaki sayıyı geçmemem lazım. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Sormadığımız bir basamak daha var. Onu da getirdim. Ne oldu? 24. 24'te 4 6 kere var. 6 kere 4 24 diyorum. Biraz minik minik yazayım çünkü aşağıdakiyle karışacak şimdi. Evet. Bölmeyi bitirdim. Kalansız bir bölme oldu sonuçta. Son bölümde kalan yok bakın. Cevabımız 8716 oldu. Şunu da şöyle ayırayım da diğer bölmeyle karışmasın.
Evet. Şimdi iki basamak sayıları bölme yaparken nasıl yapacağız? 14 14 saymak zor öğretmenim diyorsanız tahminler yapacağız yani. Birazdan daha büyük iki basamakları da göstereceğim. Devam edelim. 4'te 14 yok, bölemiyorum. 49'u soruyorum. 49'da 14 kaç tane olabilir? Şimdi 14 14 saymak zor ama ben 15 15 saymak mesela benim için çok kolay. 15, 30, 45, 60 böyle gidebiliyorum. 15, 30, 45. Bakın 3 tane söylediğimde 45 yapıyor. 4 tane söylesem 60 yapıyor. Fazla geliyor. O zaman tahminen buraya 3 geleceğini anlıyorum. Ve 3'ü koyduktan sonra deniyoruz tabii. Çarpacağız. 3 kere 4 12. 3 kere 1 3, bir de elde 4. Yani 42 oldu. Bak 49'u geçmedim. O zaman doğru rakamı bulmuşum. Çıkarıyorum. 7 kaldı. 0 kaldı. Yapmadığım kimse var mı? Var tabii ki. Bir tane basamağımız var. 0'ı getirdim. Ne oldu? 70. 70'te 14 kaç tane olabilir? Az önce söylemiştim ya, 15 15 sayarken 4 tanesi 60 yapıyordu 15. Bir tane daha saydığımda 75 yapıyor ama bu 15 değil zaten. O zaman 5 tane olabilir bir tahminen. Zaten 5'i koyduğumda 5 kere 4 20 yapıyor ya, buradaki sıfırla uygun yani. Deniyorum. Ha, buradaki sayı yanlış yazdıysam, fazla geldiyse silerim. O zaman bir küçüğünü yazarım yani. Sorun değil. 5 kere 4 20. 5 kere 1 5. 2 de elde var 7. Tam geldi bakın. Tahmin ettiğim rakam doğru çıktı. 35 oldu sonuç. Evet, bu da bir kalansız bölme. Şimdi kalanlı bölme de oluyor bazen. Onu da göstereceğim. Bakın buradaki bölme kalanlı çıkacak. Başlayalım. 4'te 7 yok. 45'i soruyorum. 45'te 7 kaç defa var? 6 kere 7 42. 7 kere 7 49. Fazla geliyor 7 yazdım. 6 yetiyor. 6 kere 7 42 oldu. Çıkarıyorum. 3 kaldı. 0 kaldı. Bir basamak getiriyorum. 34. 34'te 7 kaç tane var? 4 tane var. 4 kere 7 28. 5 kere 7 35 fazla geliyor. 4 kere 7 dedim. 28 oldu. Çıkmadı. 14'ten 8 çıktı. 6. Burada 0 kaldı. Yapmadığım bir basamak daha var. Onu getiriyorum. 60 oldu. 60'ta 7 kaç defa var? Hemen çarpım tablosunu hatırlıyorum. 7 kere 8 56. 7 kere 9 63. Fazla geldi. 8 koyuyorum. 8 kere 7 56 oldu. Şimdi burada 4 sayısı kalan oldu. Kalan neyi ifade ediyor onu da anlatayım. Şimdi şöyle düşünün, işte 4540 kilogram elma var. Ve biz bunu 7'şer kilogramlık poşetlere koyuyoruz. 7'şer kilogramlık paket yapıp satacağız örneğin. 7'şer 7'şer gruplandırıyoruz ve 648 paket oluyor elimizde. En son elimizde 4 kilogram kalıyor. Bundan yeni bir paket yapamıyoruz. Çünkü paketlerimiz 7 kilogram olacağı için bu da kalıyor yani. Bu kalanları da biz yeriz. Ne yapalım? Onları da satmayız. Evet, cevabımız 648 oldu. Şimdi bakın büyük sayı var burada, iki basamaklı. Bunda ne yapacağız? 84 84 saymak zor. Şöyle yapacağız sevgili öğrenciler. Şimdi 4'te 84 yok. 44'te de yok.
O zaman üçünü beraber soracağız. 446'da 84 kaç tane olabilir? Dediğim gibi 80-80 düşünebilirsiniz ya da şöyle düşünebilirsiniz. 446'nın başında 44 var. Bir tanesini görmezden geliyorum mahsulcuktan. 84'ün başında 8 var. Şimdi 44'te 8 kaç tane olabilir? Mesela 5 tane yetiyor değil mi? 5 kere 8 40. 6 kere 8 48 yapıyor. Fazla geliyor. O zaman ben buraya 5 geleceğini tahmin edebilirim. Ve buradaki 5'i de şimdi bunu çarpıp gerçekten ne çıkacak ona bakarım. Bu 446'yı geçmiyorsa, yaklaştıysam tamamdır yani işim. Çarpalım. 5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 8 40, 2 de elde 42. Bakın bayağı yaklaştık. Demek ki doğru rakamı bulmuşuz. Çıkaralım. 6'dan 0 çıktı 6, 4'ten 2 çıktı 2, 0. Yapmadığımız bir basamak var. Getiriyorum. 0 olacaktı. Evet. 260. Şimdi 260'da 84 kaç tane olabilir? Yine bakın 260'ın ön kısmında 26 var. 26'da 8'e baktığım zaman kaç tane olabilir? 3 tane olabilir. 4 tanesi fazla gelir gene. Tahminen 3 var. İyi koyduk. Çarpalım. 3 kere 4 12. Elde var 1. 3 kere 8 24. Bir de elde 25. Yaklaştık. Tamam. Doğru sayıyı bulmuşuz. Sıfırdan çıkmıyor. 10'dan 2 çıktı. 8, 0, 0. Cevap 53 oldu. 8 tane de kalan oldu. Bir de şunu söylemek istiyorum kalanla ilgili. Buradaki kalan sayı buradaki 84'ten az olmalı. Zaten az bakın 8. Bir de şuna bakın. Buradaki 7 vardı. 4 sayısı 7'den az olmalı. Yani buradaki kalan sayı 7 bununla aynı olamaz. Ya da burada 8 kaldıysa, burada 7 varsa kalan 8 olduysa bölmede bir yanlışlık var demektir. Yani kalan sayı her zaman şuradaki bölen sayıdan az olmak zorunda. Son olarak harflerle bölme işlemi yapılabilir mi? Bazen deneme sınavlarında, çeşitli yardımcı kaynaklarda karşınıza çıkabilir. Şöyle yapılabilir. Ne demek bu? Mesela A harfini AB'ye bölemem. Bakın birinci basamak A harfi. En baştaki en büyük basamak. Ne olduğunun önemi yok. Hani burada 8 mi var, 9 mu var hiç önemi yok. A harfini AB'ye bölemem. Niye bölemem? Çünkü A harfi tek bir basamaklı bir rakam. Bu en fazla 9 olabilir yani. Burada ise iki basamaklı bir rakam var. Yani bu en küçük olsa bile burası 10 olabilir. Yani 9 olsa bile buradaki, yani bu A harfi tek başına bunlardan küçük demektir. O zaman ben ne yapmalıyım? İkisini birlikte sormalıyım. Aynı rakam sayılarda olduğu gibi. AB'de AB var mı? Aynı şey. Örneğin şöyle düşünün, işte ben şunu hatta rakam gibi yazayım. Mesela ne yapalım? 5 olsun A, bu 4 olsun. 5, 4.
Ve burası da A ve B. Bakın aynı yani şu 54 54 yani AB AB aynı. Ne demek? 54 54 bir defa oluyor. Bir kere var. Bir kere AB AB diyorum. Çıkarıyorum. B'den B çıktı. Yani aynı sayıdan aynı sayı çıktı. 0 kalır. A'dan A çıktı. 0 kalır. Sonra yukarıdan bir basamak getiriyorum ve sadece A harfini getiriyorum. A harfini AB'ye bölebilir miyim? Bölemem. Çünkü az, bu bir basamaklı, bu iki basamaklı. A'da AB yoksa ne yapmalıyım? Buraya 0 koymalıyım tabii ki. Şimdi sırada kim var? B harfi. Getirdim, AB oldu. AB'de AB var mı? Var. Aynısı bir defa var. Bir kere AB, AB. İşte bu şekilde de bölme yapabiliyormuşuz demek ki. Cevap çıktı bakın 101. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.